Yaparsın Bilirim tüm hızıyla devam ediyor. Sırada ikinci zorlu görevimiz var. Yarışmacılarımız yerini aldı gördüğünüz üzere. Ve sıradaki görev burada ama malzemeler de önlerinde. Sürprizi söylemeden evvel kimlerin yarışacağını öğrenelim.
Ben.
Sevil ve Senem'e soruyorum.
Ben.
Senem yarışacak tabii ki ikinci görev. Şimdi Tuğçe, Gizem ve Zeliha Hanım da
Yemeklerin kraliçesi. Canım kayın, canım anneciğim. <laughs>
Zeliha Hanım yapacak. Siz de Kübra Büşra, Kübra'da sıra. Peki, hazır mıyız acaba?
Hazırız.
Birlikte mi açalım?
Hadi.
3, 2,
2, 1.
Evet, görevimiz yani yapması zor dediğimiz neler var? Mantı var, yaprak sarma var. Evet, ikinci yemek olarak yarışmada görev olarak vereceğimiz yemek yaprak sarma.
Evet.
Zeytinyağlı.
Hatırladın mı tanıtımda seni saramadığın?
Saramadım.
<laughs>
Ama çok küçük istiyordun. Senin de kriterlerin çok zor ya.
Kalın kalın sardın Yani.
Evet. Bakalım şimdi yaprak saracaklar. Zeytinyağlı yaprak sarma ve pişirme, tezgahınızı da temizleme ve düzenleme. Minimum 10 tane yaprak sarmanızı isteyeceğiz hanımlar sizden. Ama
süremiz isterdiniz?
kaç
40 ya.
Ya en az bir 30-35
Geç pişer.
Süremiz sadece
pişecekse geç pişer.
25 dakikada sarma
20 dakika.
Aa, ama gerçekten çok düşük ya.
Yapraklar pişmiş.
Bu arada çiğ mi pişmiş mi?
Tamam, sakin olun, sakin olun.
İtirazlar yükseliyor stüdyoda.
Tamam, sen doğrusunu söyle Ececiğim.
Tamam. Doğrusunu söylüyorum. Süreniz tam 45 dakika hanımlar. 45 dakika içerisinde inşallah bu alkışlarınızın karşılığını alırsınız ve alırız diyorum. Çünkü 45 dakika içerisinde 10 tane zeytinyağlı en az yapmak zorundasınız. Tezgahınızı düzenli olarak görmek istiyoruz ve kronometremi aldıktan sonra da sürenizi başlatıyorum. Hazır mısınız? 5, 4,
4, 3, 2, 1.
Süreniz başladı hanımlar. Biliyorsunuz yemekte Cem'le birlikte ortak karar veriyoruz.
Evet.
O yüzden iki ayrı tabak hazırlamanızı rica edeceğiz. İlk önce Cem'le ben tadım yapacağız. Sonrasında da yarışmacı arkadaşlarınız tadacak. Ondan dolayı da ona göre iki tabak rica edeceğiz.
Bir daha yıka, bir daha yıka.
Bütün gerekli malzemeleri verdik. Hepsini kullanmak zorunda değiller.
Değiller.
İstediklerini kullanacaklar.
Herkes kendi Tarzına göre.
tarzı var.
Direkt sıcak su yap şimdi. Şimdi yapar mısın?
Damak tadına göre.
Haşlanmamış mı o?
Senem, Tuğçe, Zeliha Hanım ve Kübra yarışıyor. İkinci görevlerinde yaprak saracaklar, tezgahlarını temizleyecekler. 45 dakika süreleri var. Bileziğe adım adım ilerliyoruz.
Soğan sarımsak konusunda lütfen beni dinle anne.
Başlamadan önce umarım ellerinizi yıkadınız.
10 kere yıkadık.
Son 40 dakikanız, 5 dakika geçti bile.
Anne niye koyayım? Anne,
Ben mesela Ece sarmada bir şeyi severim, söylemeyeyim şimdi. <laughs> Hepsi koyar yoksa.
Evet, tiyo gibi olacak.
Bir şeyi severim içinde. O olursa benim için böyle o çok güzel derim.
Ya tadı bir anda değişir mi?
Evet.
O kadar etkili.
Evet, bir şeyi seviyorum.
Cidden şey oluyor. Su gibi olmasın.
İnşallah biri öyle yapar. Ama acaba ne?
45 dakika uzun gibi dedik ama zaman su gibi akıp geçiyor. 5 dakika geçti bile. En az 10 tane yaprak sarmaları gerekiyor ve tezgahlarının da temiz olması gerekiyor. Sizler evde nasıl sararsınız? Stüdyodakileri nasıl buldunuz? Sizler de evde lütfen izlerken değerlendirin.
Oo, burası kavurmaya geçti bile benden söylemesi. Bakalım mantını çok beğenmiştik şimdi. Yani Allah var. Çok çok güzeldi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Anneciğim, şunun üstüne atar mısın?
Bakalım sarman nasıl göreceğiz.
Bu da çok güzel.
Yani ben de bilmiyorum.
Tamam, tamam oldu, oldu, oldu.
Böyle bilmiyorum derken ki rahatlığı böyle
Hallet.
Aynen.
bir enteresan bir rahatlık var.
<laughs> Diye şöyle bir gülüşü vardı.
Fark ettin mi?
Gerçekten.
Çok emin kendinden.
Bakalım kısmetler gibi. Ben mesela bulgur pilavını, yani bulgur kullandığım her tarifte ne kullanıyorum? Kinoa ve çiğ kara buğday tanesi. Yani alternatif olarak.
Çiğ karabuğday çok güzel ya.
Evet. Pirinçte de basmati pirinç kullanıyorum ya da siyah pirinç kullanıyorum. Çünkü düşük glisemik indeks. Normal pirinç kullanmıyorum.
35 dakikanız kaldı. 35 dakika. 35 dakika sonrasında 10 tane yaprak sarma. Hepimiz tadacağız ve puan vereceğiz. Bileziğe adım adım yaklaşıyoruz. Büyük finaldeyiz.
Burada bir şov var. Burada bir şov var.
Bu arada Cem Özkök'le ilgili minik bir detay vermek istiyorum. Sadece evde böyle hassas değil, temiz değil. Her yerde öyle. Yani kulisini görmeniz gerekiyor. O yüzden kriterleri çok yüksek olabilir ki haklıdır. Son 30 dakikanız. 30 dakika sonrasında Cem Özkök sizin puan vermenizden sonra 5 tam puanı bakalım kime verecek? Bileziği kim alacak? Büyük finalde kim birinci olacak? Hangi takım?
Ama bugün beraber belirleyeceğiz. İkimizin zevki lütfen, lütfen.
Yemeği evet ya, evet.
Yemek deyince biz yani.
Yemek deyince ikimiz.
Sen salça kullanmıyorsun herhalde.
Ben salça kullanmıyorum.
Sarmaya başladı burası, ben diyeyim.
Malzemesini koy, sarmaya başla.
Cem Bey lütfen bir kaşığı alır mısınız elinize?
Senem sarmaya başladı.
Nerede?
Burada, burada.
Ha burada, hadi. Harcınızı karıştırayım o zaman.
Aynen şöyle bir karıştırın.
Şöyle bir.
Oh bismillah, uğur getirsin.
O kesin çok güzel olacak.
Böyle bol salçalı ve ekşi severim.
Ben de ekşi severim.
Heh.
Aynen. Ay evet.
Aa, çok iyi.
Evet iyi. Tadı en azından
Az önce sana söylediğim oydu bak. Biz onun aynı damak zevkine sahibiz.
aynıyız o konu.
Çok iyi.
Evet o güzel bir şey. Ona göre de puanımız aynı kişiye gidecek galiba.
Aynı oldu. Dün de hemen aynı.
Evet. Son 25 dakikanız hanımlar.
Zeliha Hanım 5 adet sardı. Kübra 6 adet sardı.
10 adet sarmanızı istiyoruz biliyorsunuz.
Tuğçe ilkini sarıyor galiba.
Hayır, tencereme bakmadınız.
Hani nerede? Ha görmedim, pardon. Aa. 3, 4, 6, 7. Oo, 13. Alta da yaprak koymuş. Görünüşler güzel vallahi, helal olsun ama tabii tadı önemli, lezzet önemli.
Tadı önemli, pişirilmesi önemli.
Görsel de önemli ama her şey görsel değil.
Evet, çiğ mi olacak? Ne yiyeceğiz acaba?
O tıkır tıkır pirinç gelir ya ağza, bak hiç sevmem, hiç sevmem.
Ay, en sevmediğim.
Pirinç böyle ağızda böyle lokum gibi böyle akacak kayacak.
Önce gözüm doğacak, sonra midem.
Hı.
Zeliha Hanım nasıl dikkatli dikkatli yapıyorsunuz? Zeliha Hanım'da simetri hastalığı vardı biliyorsunuz. Bu hastalık dolmalara da yansıyor bence. Zeliha Hanım siz ne iş yapıyordunuz?
Hakikaten ben de öğretmendim.
Öğretmen, ne öğretmeniydiniz?
Dikiş,
Ne öğretmeni?
dikiş.
Dikiş. Dikiş öğretmeniydi. Zaten biz bunu önceki günlerde gördük. Çok güzel dikişte biliyorsunuz bütün puanları almıştı Zeliha Hanım.
Öğrencilerim illallah diyordu.
Öğrencilerim illallah diyor Zeliha Hanım ama burada yarışmacılar da birazcık demedi değil.
2 dakika geç kalsın almıyordum sınıfa. <laughs> 5 dakika.
Bugün 5. günümüz.
Sıfırcı hoca diye boşuna söylemiyorlar.
Tabii. Gaza gelme bak. <laughs> 2 dakika sonra içi dolduruyor. Ben de çok böyle içi bilmiyorum sevmiyorum. Hani hep pirinç yiyormuşum gibi hissediyorum.
Aşkım yapraklar hürmetli yani.
Annem de bu oldu.
Millete yaprak mı yedireceğiz? Azıcık da içi güzel olur.
Ama yaprağın tadını da alınmalı diye düşünüyorum canım anneciğim. <laughs>
Bu da farklı bir görüş işte.
Evet.
Değil mi? Nasıl olmalı? Bunu da finalde söyleyeceğiz.
Ya yandan çok güzel kokular geliyordu vallahi.
Aa, kimler geldi?
Kolay gelsin.
Şefim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Cem, Nasılsın? Foşur foşur.
Foşur foşur.
Komşumuz geldi. Master Şef.
Evimize geliyorsunuz her gün.
Şefim şu tarafa alalım.
Şahsen görmek çok sevindirdi bizi.
Ne var şimdi, ne yapılıyor?
Hoş geldiniz.
Yaprak sarma.
Kaç dakika oldu başlayalım?
20 dakika kaldı, 35 dakika süre verdik. Ay 45 dakika verdik pardon.
Asla yetişmez bu.
Yetişmez mi?
Vallahi yetişmez.
Şefim yetişir.
Şu yapraklara bakayım.
Yapraklar biraz <laughs> zevksiz.
Yapraklara mı bahane buluyorsun?
Çok kalın. Çok kalın. Ben dolaba koydum.
Hayır, olmazsa yapraklar mı suçlu olacak?
Öyle olacak. Çünkü çok damarlı.
Her şeye bir bahaneleri var, her şeye.
Var mı?
Var.
Şefim.
Siz ikili mi yarışıyorsunuz?
Evet.
Sen
Kayınvalide. Ama ben dokunamıyorum.
Gelinim.
Görev annemde.
Ha.
Gelin ve kaynana.
Sizde nasıl gidiyor?
Şefim bilmem.
Siz bakın.
Bunların içi boş, ben size söyleyeyim.
Değil, doldu.
Vallahi boş. Bak, bükülüyor yani. Onlarınki daha
Mı çok dolduralım patlar dedik ama. <laughs>
Kesin.
Kuzenler yarışıyor.
Karşıda ne var ona da bakalım.
Şefim karşıda da anne kızımız var.
Aynı şekilde.
Abi sen şimdi burada temizlik işini nasıl yapıyorsun peki?
Çözüyoruz bir şekilde ya.
Bence çözemezsin yani, biz yıllardır bir müdahale ediyor musun temizliğe?
Oo, Hem de nasıl?
Etmez mi?
Korkulu kabuslarıyım.
Nasıl gözüküyor?
İçin oldu mu için? Bakayım mı be?
Ay baksana şefim işi.
Aa, evet tabii ki.
Diri mi?
Şimdi şey yapacağım sıcak şimdi.
Eyvah.
Yok şef, şimdi pişireceğim. Çok bir şey oldu.
Tuzunu az koyduk çünkü yaprak tuzu olduğu için.
Tuzu yok, pirinç de sert gibi ya.
Tuzu olmadı çünkü çok salamura.
Bunun yetişme ihtimali sıfır.
Şefim sen de ne moral veriyorsun bu kadar?
Ben doğruları söylüyorum Ece, ne diyeyim yani?
Doğru, doğru.
Sizinki tencerede mi?
Evet.
Mehmet, Allah'ını seviyorsan insanları rahat bırak ya. Çünkü işimiz gücümüz var oğlum. Ya yetmedi bak, bizim işler yetmedi, geldi buraya bulaştı.
Abi.
2 dakika ara verdik, adamı arıyorum ya.
Bak yemin Karşıda...
Hoş geldiniz.
Abi bir gireyim 2 dakika. Vallahi koku geliyordu. Kulise giriyordum. Daldım.
Ne olur insanları hadi ne olur bak yarışmacılar zaten.
Bak oradaki dolmalarda ne var biliyor musun?
Ne var? Onu da gittim.
İki tanesi eğik.
Tamam. Tamam, ben Tamam gel gel.
buradaki pirinç sert.
Tamam.
Somer Şef. Son dolmada da bir, çünkü herkesin morali bozuldu. Son yarışmacılar eksik
Abi morali bozuk ne hepsi hiçbir
Kaç dakikaları var daha bunun?
Şu an biraz evvel 20 dakikaları vardı. 45 dakika süre verdik.
Ben son 5 dakika önce girdim.
Yapraklara bahane buluyorlar.
Ha tabii.
Biraz sert.
Biz çok alışıyoruz ama yaprak.
çok Tuzluydu.
Bak yaprak, ben sana söyleyeyim yaprak.
Ocak.
Fırın, ocak, ışık.
Merhaba. Ne haber abi?
Ay süpersin.
Sarma var.
Ben nasılsın?
Hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba.
Geç kaldın gene, ne oldu?
Ya
Gene nereden?
Yine geç kaldın.
Onları Bütün yarışmacılar orada yemek hazır.
Gene niye geç kaldın Danilo?
Oradan çıkar, onları oraya karşıya
Diyor ki şefler de nerede? Baktım arkanda kimse yok.
Ben geldim oğlum önce.
Abi dur, kokuyu duyunca geliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Ama şimdi şöyle bir şey var. 15 dakikaları kaldı yarışmacılarımızın ama tabii sizin gibi usta şeflerimiz yetişmez deyince isterseniz ek sürede verelim yarışmacılarımıza.
Vermeyin ya, niye ek süre veriyorsun? Süre bence süre cezası verin aksine. Şurada falan.
Bizden çok daha
Bana acımasız diyordunuz. Al. Alın. Şükredin.
Öpüp başımıza koymamız lazım.
Beni öpün başınıza koyun.
Ya bir 5 dakika MasterChef'ten olsun.
Vallahi biz merhametli kaldık.
Size kurban olurum ya. Hadi.
Gerçi benim
Vallahi iyi yaptın, yoksa zaten hepsi diriydi, yetişmezdi yani.
Ya, baktın mı bile?
Ya hepsine bak.
Danilo şöyle bu tarafa alalım sizi Somer Şef'le birlikte Mehmet Şef'imi de.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Çünkü sadece
Geldiniz.
gelsin.
dördüncü yarışmacıya siz baktınız ama burada da böyle bir Yaprak
Esas güzeli burada.
Baktım ben.